Selamünaleyküm arkadaşlar. İslamcı Dayı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün din ve sosyal adaletten bahsedeceğim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İnsan sosyal bir varlıktır. Yalnız başına yaşayamaz. Toplumun kopmaz bir parçası olarak bir takım iyi saflarla, güzel huy ve ahlakla donatılması gerekir. Şahsi menfaatlerini, kişisel çıkarlarını ön plana alanlar bir takıma topluma ters düşerler. Kur'an-ı Kerim ferdi toplumun bir parçası olarak kabul etmiş ve toplumda sosyal adalet ve insan haklarının gerçekleşmesi için her insana bu hususta uyması gereken bazı kurallar koymuştur. Haklar ve özgürlükler insanların bir arada yaşayabilmeleri bakımından herkesin karşılıklı olarak gözetmesi gereken bir alandır. Hukuk bu alanın kurallarını ifade eder. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma